Minik ışığım, bugün seninle aramızda çok güçlü bir bağ olduğunu hissettim. Şimdi karnımdasın. Ve her şeye, bütün yaşananlara rağmen senin varlığın içimi ısıtıyor. Bana cesaret veriyor. Yapmamam gerektiğini biliyorum. Sana bağlanamam. Ama elimde değil. Her geçen gün sana daha çok alışıyorum. Sen çok şanslı bir bebeksin. Senin çok güçlü, harika bir baban var. Baban seni çok seviyor. Hep yanında olacak. Seni koruyup kollayacak biliyorum. Ben de o güne kadar, yani sen doğana kadar seni bütün kötülüklerden koruyacağıma söz veriyorum. Hiç kimsenin sana zarar vermesine izin vermeyeceğim. Elif.
Günaydın canım.
Günaydın.
Şirkete mi gidiyorsun?
Hayır. Bugün toplantım dışarıda.
Kahraman. Akşam dışarıda beraber yemek yiyelim mi? İkimizin de ihtiyacı var.
Defne.
Hemen hayır deme. Yeri ben ayarlarım, sana mesaj atarım, olur mu?
Hiç canım istemiyor.
Belki öğleden sonra fikrin değişir.
Şimdi çıkmam lazım. Sonra konuşuruz.
Tamam, görüşürüz.
Sen de yoruldun artık, öyle değil mi? Biraz sakinlik ikimize de iyi geldi.